Peygamber Efendimizin hayatı. Okuyan Fatih Özacun. altmış altıncı Bölüm. Uhud'dan sonra.
Uhud şehitlerinin toprağa verilmesinin ardından Peygamber Efendimiz atını istedi ve müminlerle dönüş yoluna çıktı. Hazreti Peygamber Medine'nin girişindeki kayalıklara geldiklerinde çevresindekilerden saf tutmalarını istedi. Erkekler Mekke'ye dönük iki saf oluşturdular. on dört kadın da onların arkasına dizildi. Daha sonra hep birlikte Allah'a dua ettiler. Müslümanlar şehre vardıklarında güneş batıyordu. Mescide varır varmaz akşam namazını kıldılar. Daha sonra Peygamber Efendimiz dinlenmeye çekildi ve derin bir uykuya daldı. O kadar derin uyuyordu ki Bilal'in okuduğu yatsı ezanını duymadı. Bu yüzden namazı daha sonra evde tek başına kıldı. İki mümin geceyi mescidin kapısında geçirdi. Daha sonra bu nöbeti başkaları devraldı. Çünkü hala Kureyşlilerin geri gelip saldırma ihtimali vardı. Peygamber Efendimiz ertesi sabah namazdan sonra Bilal'e düşmanın arkasından gidileceğini duyurmasını söyledi. Fakat sadece dün bizimle birlikte savaşanlar gelecek dedi. Elçiler çeşitli kabilelere gittiklerinde Müslümanların çoğu yaralarını sarıyordu. Çünkü Uhud'a katılanların sadece çok az bir kısmı yara almamıştı. Fakat peygamberin çağrısını duyar duymaz hepsi tekrar yola çıkmak için hazırlandı. Peygamber Efendimiz Uhud'da aldığı darbe nedeniyle omzunu oynatamamasına rağmen ilk hazırlananlar arasındaydı. Talha yola çıkma zamanını öğrenmek için mescide geldiğinde onu kapının önünde at sırtında görünce çok şaşırdı. Hazreti Peygamber miğferinin önünü indirmişti. Yalnızca gözleri görünüyordu. Bunun üzerine Talha sakat olmasına rağmen hazırlanmak için hemen eve koştu. Müslümanlar Medine'den biraz ötede konakladılar. O sırada düşman da kendilerinden fazla uzakta değildi. Bunu öğrenen Peygamber Efendimiz müminlerden mümkün olduğu kadar geniş bir alana yayılmalarını ve odun toplamalarını istedi. Her adam bir ateş yakacaktı. Gece olduğunda herkes kendi ateşini yaktı. Ateş öbekleri onları uzaktan büyük bir ordu gibi gösteriyordu. Hala putperest olmasına rağmen Müslümanlarla dost olan bir adam, Ebu Süfyan'ı kandırmak için bütün Medinelilerin savaş meydanına geldiklerini söyledi.
Müşriklere onların atlarını görür görmez kaçmalıydınız diyordu. Kureyşlilerden bazıları Medine'ye saldırmak istiyordu. Fakat şimdi hepsi çabucak Mekke'ye dönme kararı almıştı. Fakat Ebu Süfyan erzak almak için Medine'ye giden bir grupla Peygamberimize şöyle bir mesaj göndermeyi de ihmal etmedi. Muhammed'e deyin ki, biz hepsinin kökünü kurutuncaya kadar onlarla savaşacağız. Adamlar bu tehditle geldiklerinde Peygamber Efendimiz onlara kısa bir süre önce inen ayetle cevap verdi. Allah bize yeter. O ne güzel vekildir. Hazreti Peygamber ve arkadaşları üç günlerini orada her akşam ateş yakarak geçirdiler. Bu süre boyunca tüm Müslümanlar dinlendiler ve bayram sevinci yaşadılar. Bir önceki yaz hasat çok verimli geçmişti. Müslümanlardan biri otuz deve yükü hurma, diğerleri de kurbanlıklar getirmişti. Sonunda hep birlikte Perşembe günü toparlanıp Medine'ye döndüler. Münafıkların başını çeken İbni Übey'in oğlu Abdullah, savaştan sonraki ilk geceyi çarpışma sırasında aldığı bir yarayı dağlamakla geçirdi. Bu sırada babası ona savaşa katılmasının aptallık olduğunu söylüyor, sonuç tam benim tahmin ettiğim gibi oldu diyordu. Oğlu, Allah'ın Resulü ve Müslümanlar için yaptığım şey hayırlıydı dedi. Fakat İbni Übey tartışmaya açık değildi. Eğer öldürülenler bizle geri dönmüş olsalardı öldürülmezlerdi diye iddia etti. Oğlu diğer Müslümanlarla savaştayken o Medine'de boş durmamıştı. Yahudilerse şöyle diyorlardı: Muhammed sadece krallık peşinde koşuyor. Hiçbir peygamber böyle bir sonla karşılaşmamıştır. Hem kendisi hem de arkadaşları büyük darbe almış. Yahudi ve münafıkların söylediklerinin çoğu Hazreti Ömer'in kulağına gitmişti. O bunları duyunca hemen Peygamber Efendimiz'e gitti ve sorumluları cezalandırmak için ondan izin istedi. Fakat Hazreti Peygamber, Allah dinini yüceltecek ve peygamberine güç verecek diyerek bunu reddetti. Kureyş bize bir daha aynı günü yaşatamayacak ve gidip köşeyi selamlayabileceğiz dedi. Köşe diyerek Mekke'ye girip Hacerül Esved'i öpeceklerini kastediyordu. Buna rağmen İbni Übey'in yaptığı karşılıksız kalmadı. O, mescitteki cuma namazları için yüksek bir mevki edinmişti. Herkes onun Medine'deki konumunu bildiğinden buna karşı çıkan da yoktu. Hazreti Peygamberimiz hutbe vermek için minbere çıktığında İbni Übey kalkar ve şöyle derdi: Ey insanlar! Bu Allah'ın Resulüdür.
Dilerim Allah onun sayesinde bize merhamet eder. Ona yardım edin. Onu onurlandırın. Onu dinleyin ve ona itaat edin. Fakat Uhud'dan sonraki ilk cuma namazında aynı şeyleri söylemek için ayağa kalktığında etrafındaki Müslümanlar onu tuttular ve "Allah'ın düşmanı, otur. Bu yaptıklarından sonra senin konuşmaya hakkın yok," dediler. Bunun üzerine İbn Übey kalabalığın arasından zorlukla sıyrıldı ve cemaati terk etti. Uhud'u izleyen günlerde çokça yeni vahiy gelmişti. Ayetlerde savaşta emirlere uymayanların affedildikleri belirtiliyordu. Onların ödedikleri kefaretin bir kısmı peygamberin vefat haberini duyduklarında çektikleri acı ve üzüntüydü. Yüce Allah, Arabistan'da hakim olan değerlerin bir gün yok olacağını ve zaferin İslam'ın olacağını vurgularken gelecekle ilgili bir olaya da işaret ediyordu. Muhammed ancak bir peygamberdir. Ondan önce de peygamberler gelip geçmiştir. Şimdi o ölür veya öldürülürse gerisin geriye eski dininize mi döneceksiniz? Kim gerisin geriye dönerse Allah'a hiçbir zarar veremez. Allah şükredenleri mükafatlandıracaktır.